Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yüzyıllar sonra Hasan abimizle, Emcan'la hem de Minecraft'ta hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin beyler.
dokuz yıl sonra selam aleyküm.
Gençler, Emrecan kanalında da çok güzel bir Minecraft serisine başladık.
Hoş bulduk.
Orada böyle en zor modda hayatta kalmalı, çılgın bir şekilde oynuyoruz.
Hardcore arkadaşlar.
Bu buradakinin farkı ne Emrecan? Sadece yerinden mi doğabiliyoruz?
Burada aynen. Burada hem yerimize doğabiliyoruz hem birbirimize ışınlanamıyoruz. Yani hiçbir şey yapamıyoruz abi.
Ama biri öldüğü zaman...
Biri öldüğü zaman Spectre'e geçiyor, asla doğamıyor.
Ruh Fatiha.
Ha, pardon pardon. Kafam karıştı. Biri öldüğü zaman doğabiliyor.
Allah!
Biri öldüğü zaman bu modda
İşte
Aa.
doğabiliyor.
diyecektim çünkü seninkinde zaten öyle.
Ben ne güzel ölecektim hemen videonun başında gezecektim Spectator.
Yok aynen bu hardcore değil. <laughs> Seri bitsin değil mi abi? Hemen seri bitsin hemen. <laughs> Ümit abi bize
Spectator olarak
Gençler, Emrecan kanalında
görev ver şimdi, ne
gezecektim.
izleyin, çok çılgın şeyler oldu.
yapalım?
Emrecan, şimdi ilk görevimiz ne?
Heh.
Ağaç mı toplayacağız?
Aynen abi, ağaç toplayalım isterseniz ama hepimiz bir ağaç toplayalım da büyük bir ev yapalım ya.
Tamam gençler.
Ya şimdi gönül rahatlığıyla ölebiliyoruz değil mi?
<laughs> Ya Hasan abi.
Aynen abi, git atla, dur ben seni hatta atayım, dur at.
Hey.
Neredesin sen sen gel.
Yo atma beni bir yere.
Gel buraya gel gel. Daha demin ki videoda intikamımı alacağım.
Lan! Güdük!
<laughs> Dur dur.
Dur göremedim.
Dur dur.
Bak bir de nasıl vuruyor.
Geç şuradan. Ümit abi bak senin için diz.
Ne yapıyorsun oğlum? Hasan abi bırak lan.
Lan!
Aa! Olmadı bir daha.
Hayır.
Bir daha.
Creeper var oğlum burada. Creeper ye onu.
Nerede?
<laughs> Lan! Lan!
Ulan abi ya. Oh be.
İkisini de baban yiyor daha ilk dakikadan
Ya!
Selamünaleyküm.
ya.
Evet ben oynamıyorum.
Oha patladı.
Aynen.
Ben ekiple G T A isteyenler yorumlara.
Ekipten ayrılıyoruz.
Emcan Carlos niye öldürdün adamı?
Tamam değil mi? Abi geldi geldi. Bak Hasan abi doğabiliyoruz diye gördü.
Ayıptır ya.
Gördü.
Ümit görüyorsun değil mi? Bak senin videonda nasıl öldürüyor beni hemen.
Yazıklar olsun ya.
Elimde ekmekle öldüm bir de ekmeği yiyemedim bile yani.
Abi ama daha demin ki benim videomda öldü diye abi içimden gelmişti. İçimde kaldı ya.
Beyler ağaç kasalım.
Ben abi size crafting table yapıyorum bir tane hemen. Hemen size bir taş.
Aynen Emcan bir yap şey, o şeyimizi ayarla da.
Aynen. Hemen size bir, hemen dur. Ümit abi ver bana ağaçları.
Tamam git veriyorum. Balta ayarla da şu baltayı hemen bir hızlı hızlı kasalım.
Ver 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 tamam.
Evet gençler, şuradan Emrecan'a odunlarımızı atıyoruz.
Ümit abi sen de çözdün abi oyunu.
Reis senin ilk bölümden öğrendik ya.
Hasan abi. Ee, biz öğretiriz abi.
Ben tavuk pişiriyorum burada ya.
<laughs> Al Ümit abi.
Hasan abi bir hayırlı bir iş yap Hasan abi.
Al, Hasan abi al sana da.
Tavuk pişiriyorum diyorum, hayırlı iş yap diyor. Ne istiyorsun benden ya?
Hasan abi al sana balta.
Odun topla odun.
Balta Hasan abi al balta.
Oğlum elimde bir şey yok.
İşte al attım abim işte. Sen rahat kes diye.
Ama bizim crafting table nerede lan?
Abi o kaybolmuştu, sen yeni bir tane yap.
Nasıl yapıyoruz? Öğrenmiş olurum hem.
Aynen. Ma bir tane üretim kısmına gel, E'ye bas oraya.
E'ye bastım.
O odunları bozdun mu? Odunları bozman lazım ilk.
Emrecan bir de depolama şeyi yapsana, bu topladığımız şeyleri
Oğlum nasıl bozacağım
Kes mi?
koyacağımız.
odunları?
Odunları abi E'ye bas, oraya odun sürükle üretime. Yapıyordun ya odun, bozuyordun ya.
Hayır işte üretim masası yok.
İşte, bozabiliyor.
Gösterdikçe ya bana masayı nasıl yapacağımı.
Crafting table.
Bir tane koyduğun zaman bozuluyor zaten. Bir tane koyacaksın.
Oğlum.
Üretime koy abi. E'ye bas, E'ye.
He tamam dur. Aldım, üretime koydum. Tamam.
Tamam.
Orada bu tamam, oraya şimdi hepsini doldur.
Aldım şimdi o kutuları.
E'ye bas, o dördünü de doldur.
Tamam, dördünü de buraya dolduracağım.
Crafting table.
Ama altmış dördünü birden koyuyor.
Gördün mü?
Nasıl yapacağım onu?
Shift'ten al daha he, bir tane koy. Bir tane koy. Sağ tıkla koy.
Hı, tamam, sağ tıkla.
Sağ tıkla tak.
Gençler adam anlatamıyor biliyorsunuz.
Aynen.
Türkçesi biraz kötü.
La abi nasıl anlatayım bu oyunu?
Tamam, aldım şimdi masayı.
Ben sanki diyorum. Tamam. Koy yere. Artık bir crafting table'ım var.
Tamam.
Chest yap şimdi. Tüm odunları masaya gel abi şimdi. Her yeri şeyle doldur. Tahtayla.
Ha, oh be.
Chest yaptın mı?
Tam ha, chest yapmadım. Önce şimdi şey yaptım daha.
Tamam, chest de yap.
Tamam, chest de yapacağım. Ee, yine E'ye bastık.
Aynen. E'ye basma. Crafting table'a bas bu sefer.
He, ben yine üretim yerine koyacağız sandım.
Yok. Crafting table'daki her yere koy. Sadece ortada olmayacak abi, unutma.
Tamam dur.
Öyle diye hatırlıyorum.
Şimdi crafting table'a sağ tıkla tıkladım. Ortası hariç her yere diziyorum.
Her yere koy sadece o... Aynen. Aynen.
Tamam.
Oldu mu?
Dur. Hop. Hop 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 hop. Tamam.
Oldu mu chest?
Oldu.
Tamam, onu al.
Onu da yanına koyuyorum. Çekil.
Aynen. Ondan bir tane daha yap abi. Yan yana koy. Büyük chest oluyor.
Bir dur la.
Ondan bir tane daha yap.
Dur ya, ben şimdi biraz evi yap, evin zeminini yapacağım.
Tamam.
Sen o sıkıcı şeyleri yap, ben biraz şurada çalışayım.
Tamam.
Şu soldaki ne Ümit?
Ben öğrenci hepsi.
Sandık. Eşya koymalık mı?
Oo, köy buldum.
Evet abi.
Gelin köyü işgal edelim.
Tamam dur ama evin zeminini yapıp oradan gidelim. Birlikte gidelim.
Tamam, ben gitmiyorum o zaman.
Videoda gösteririz.
Tamam.
Tamam, ben elimdeki eşyaları buraya atıyorum Ümit. Tahta mahta ne bulduysam topladıysam.
Tamam abi. Ah! Emrecan ne korkutuyorsun lan?
<laughs> Köyü unuttum buraya gelince ya.
Emrecan bana bir şey yapsana, bitti yine.
Dur sana ney?
Kazma.
Ney? Dur sana taş kazma yapayım. Kazma mı o? Balta mı?
Benim kazma da bitiyor ya.
Ya işte neyle yapıyorsak oğlum işte.
Kaz Balta mı kazma mı?
Balta balta.
Hasan abi iki tane kırık taşın var mı?
Hem hem balta hem kazma. Ne var mı?
Al Ümit abi kırık taş.
Yok.
Emrecan evin genişliği bu kadar iyi mi?
Allah sana benim baltamı vereyim sana. Küçük abi la.
Yo, bendeki vardı. Var var, idare eder.
Küçük abi.
Emrecan burası buraya kadar genişliği iyi değil mi?
Güzel. Aynen.
Buradan yaparız.
Aynen. Tamam yeter çok bile. Küçük at iki kat yap.
Şöyle iyi yeter mi?
Yeter yeter çok yaptın abi.
Tamam.
Ne tarafa doğru? Şeye doğru mu ha? Dışarı doğru yap bence. Buranın zeminini temizlemek daha zor olacak ya.
Nereye doğru yapalım?
Buraya doğru yapalım ha. Burada topları mı? Şunları mı temizleyelim?
E iyi de burası yer, bu yer altına nasıl yapacağız?
A- abi şöyle yapacağız. Altına koyacağız zemini.
Havada gözükecek diyorsun.
Tabii.
Tamam o zaman sen şu yaptıklarımı kır, ben geri diziyorum.
Canım gitti ya.
Tamam. Bana tahta verirsen var mı tahta?
Ya oğlum at evcilleştirip atla gidelim bir yerlere ya.
Abi işte köye gideceğiz. Köyden alt evcilleştirme şeyi bulacağız.
Bir dur abi daha ilk bölümden.
İlk bölümde ev dışında hiçbir şey yapamayız abi.
Burada ben bir şey buldum. Balkabağı mı bu? Ne bu bakayım?
Gençler biz yine video dışı biraz kasarız.
Daha lazım.
Ee, görmüş olduğunuz gibi
Ama
Tamam.
gençler.
kahverengi koyun.
İlk yerimizi örüyoruz.
Kahverengi koyun arıyorum zaten.
Burada yatacağız, uyuyacağız. Ama Hasan abi sen buraya koymuş muydun?
Aa burada
İşte yok Hasan abi bul, bir
Helal Hasan
bir tane şey var lan.
tane bul
abi
Küp olan
yatakları yapalım.
be.
bir tane yaratık var. Karınca yiyen gibi.
otuz üç tane kasmış reis.
Armadillo gibi.
Bilmiyorum abi, yeni geldi hepsi ya.
Böyle yanına gidince küp oluyor.
Çok güzel.
Kapanıyor böyle. Kaplumbağa gibi.
Hasan abim teşekkür ettim.
Akşam mı oldu?
Yeni Pril Ultra Güç. kırk sekiz saat kurumuş kirleri bile kolay.
Abi akşam oluyor, uyumamız lazım.
Ben bulduğum her şeyi attım böyle.
Hasan abi yün...
Tamam ev hazır.
Aa yatağı buldum. Yatağı buldum tamam.
Oğlum, bir tane bulabildim işte koyun.
Oha dışarıda yangın var lan.
Gerek yok gerek yok buldum Hasan abi, buldum buldum. Nerede yangın var?
Tamam geliyorum o zaman.
Evim e, alt tarafta yangın var.
Harbi la.
Ne oldu orada?
Yangın var, yangın
O ne alaka la?
<laughs> Görüyor musun?
var. Yan... Oğlum alt taraf lav.
Meşale koymuş.
Evet
Niye öyle oldu?
Ümit.
lav vardı orada. Yangın niye çıktı?
Yataklarımız hazır abilerim.
Bir şeyler.
Gelin uyuyalım hemen sabah olsun. Gel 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 gel.
Hemen uyuyalım. Akşam hiç sevmeyiz.
Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi durmayan osman.
Gel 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 gel. Helal be be helal olsun be abi.
Bu gece boyunca uyunuyor.
Vay be.
Ve sabah oldu.
Tamam.
Günaydın beyler.
Oh.
Şimdi abiler ben size bir fırın yapayım şuraya.
Bir kahvaltı yok mu be?
Ondan sonra fırını...
Ne oldu la, bana kim vurdu?
Yok mu bir kahvaltımız be?
Tamam. Fırınımız da var. Var abi, alsana ekmek, boş ekmek ha.
<laughs> Kahvaltıda ekmek mi yiyeceğiz abim?
Emrecan bana vurdu ya.
Abi her zaman yediğimiz şeyler ya. Şimdi
Evet sen abi bize balta ve kazma yap acil.
hemen yapayım. Hemen kaz ama
Çünkü bir şeyler kazacağız.
dur abi. Ümit abi camları ben buraya yapıyorum.
Mağara.
Camları al. Lan dur. Camları alırsın sen Ümit abi.
Tamam. Evet Emrecan o.
Evet. Ha abi gel köyü artık bulalım. Burayı ilk önce yaptık.
Abi ben
Biz öldüğümüz zaman burada doğabiliyoruz zaten. Bu yatakları kırmadığımız sürece.
Tamam.
öldüğümüz yeri çepeçevre aradım. Hiçbir şey bulamadım. Farklı bir yer gidiyorum.
Emre şu evi bir örelim, öyle gidelim köye ya.
Uzak.
O zaman bana biraz blok.
Tek bir kat örelim. yüz saat od- Emrecan bana da atsana.
Ben köy buldum oğlum. Gelsenize benim köyüme ya.
Hasan abi bekle, beraber gidelim.
yüz saat odun
Şuraya, şuraya bir dolduralım.
Bir şey söyleyeceğim Emrecan.
kastık.
Bu
Ha?
Emrecan bana da odun at.
köydeki evlerin çatıları, bu evdeki
Abi chest'e koydum, chest'e koydum.
Tamam.
köylerin çatıları hep örümcek ağı var. Ne demek o?
Nasıl örümcek ağı var?
Her yerde örümcek ağı var.
Emrecan cam yeri bırakmadın hiç lan.
O insan girmemiş demek abi oraya işte. Ne?
Terk edilmiş köy mü acaba?
Ben de az...
Pencere yapmadık hiç.
Cinli perili köy bulduk.
Pencere bak fırında pişiyor Ümit abi. Fırında pişeni al.
Ümit.
Tamam. Efendim Hasan abi.
Sana başlık buldum. Cinli perili köy bulduk.
Ümit abi benim altmış dört bloğum kaldı. Bitiyor bloğum yani. Hepsini oraya koydum.
Her yer örümcek ağı.
Tamam Emrecan dur.
Dur Hasan abi bekle biraz.
Kimse yok köyde, kimse yok.
Dur geliyoruz geliyoruz. Başlık çıktı.
Terk edilmiş köy.
Başlık çıktı başlık.
Perili köy. Perili köy bulduk.
Evet arkadaşlar Hasan abi görüyorsunuz ekip oyunu sıfır Hasan abi de. Ne eve yardım ediyor, kafasına göre geziyor, tozuyor.
Lan ya arkadaş yemin ediyorum kimseye yaranamıyorsun ya.
Ama Hasan abinin o blok kastıkları bloklar yeter.
Adamın videosu için yer buluyorum, köy buluyorum.
Hayır Hasan abi.
Adam diyor ki yardım etmiyor diyor ya.
Köyü bulduyduk zaten.
Adamın...
Sen niye bu evin inşaatında yoksun?
E oğlum ben ne
Büt
İnşaat.
yapayım diye elli kere sordum.
bütün video yoksun, bütün video. Seni hiç göremedik.
elli kere sordum ne yapayım diye.
Ha ma maden abi adam koyun kasıyor. Bir şey kasıyor değil mi?
Gençler Hasan abi hiç göremediniz.
Gençler beni göreve gönderiyorlar. Abi sen şunu yap, şunu bul, bunu bul diyor. Sonra diyorlar ki neredesin ya? İlerleyin ya, ilerleyin.
Emrecan bir de kapı yap reis.
Ben şuradan kendimi atlıyorum abicim.
Pencere yapıyorum Ümit abi, pencere yapıyorum ben.
Hadi benden bu kadar. Hadi hakkınızı helal edin.
Ya Hasan abi sen niye hiç yoksun videoda?
Hadi görüşürüz. Hadi gulu gulu. Attım kendimi.
Gençler Allah'tan kamerası sesi var da. <laughs> Tamam Emrecan bu kadar cam oğlum <laughs> panorama. Bunu ilerleyen bölümlerde yaparız. Şimdi ilk
Siz buraya
Bu kadar bu kadar ya.
işimiz.
gelecek misiniz? Ben oraya mı geleyim?
Bak sen şuraya bir kapı yap.
Dur abi. Cam yapmayayım mı ilk?
Emrecan beni ışınlasana oraya abi.
Dur abi hemen düşünüyorum.
Dur. Oha bu niye böyle şey yaptı lan? Balta mı daha iyi kasıyor Emrecan şey mi?
Adamlara ne güzel
Ne abi?
şeylik.
Hmm, oha burası da teras gibi oldu ha. Buraya da bir cam Emrecan.
Kapıyı nereye koyalım? Şuraya kır. Eşit olmadı.
Kapıyı buraya işte yaptım ya.
Şu, şuraya kır. İki, iki tane iki tane kapı yapacağız.
Tamam. Şimdi şuraya...
Adamlara mis gibi köy buldum, beğenmediler ya.
Ya Hasan...
Abi ama biz nasıl ilerlemiyoruz? Hasan abi güzel yapmış mıyız?
Emrecan şuraya da cam.
Bakayım iğrenç olmuş gerçekten.
Abi ben ayarlayacağım. <laughs> Çok kötü değil mi abi? Yaşanmaz bu evde.
Yok yok. Bu ne? Dört duvar. Hapishane mi la bu? Ne bu? Allah'tan pencere yapmışlar da dışarıyı görüyoruz.
Tamam.
Penceremiz var abi. Rahat ol. Pencere bizden.
Kırılıyor mu pencere vurunca? Bakayım.
Abi yapma. Bir daha yapayım. Pencere bir daha gelmiyor.
Yapma abi yapma Hasan abi zor kasıyoruz zaten ya.
Blok olmuyor. Pencere bir daha blok olarak gelmiyor bir de.
Çok iyi ya. <laughs>
<laughs> Ya abi.
Bir şey demedim lan, pencere kırılıyor mu dedim. Hadi abi yapma.
<laughs> Abi çünkü köye gideceğiz. Evde işimiz bitti dur ya.
Hemen şunları yaparsak güzel.
Hasan abi. Bir de tipini Emrecan gibi yapmış.
Oğlum önünde durayım ki laf ediyorsun sonra. <laughs> Ondan sonra niye yardım etmiyorsun, niye görünmüyorsun? Önünde durayım da şöyle laf yemeyeyim.
<laughs> Tipini de Emrecan gibi yapmış. Şu tipe bak ya.
O Alex bana benziyordu bir ara. Gel abi şuraya blok koy, koy. Abi hızlıdan bitirin şurayı.
Bir şey söyleyeyim, cam kırılıyor mu şuradan?
Tamam. Aynen o zaman şey ilk katını bitirmiş olalım.
Kırılıyor bir daha yapılmıyor. Hiç camımız yok yedek. Hiç yedek camımız yok Hasan abi.
Gençler gelecek bölümlerde böyle üst katlar çıkacağız.
Dur abi şu evi bitirelim ya.
Dupleks mupleks. O şimdi burayı bitirelim, köye gidiyoruz. Oğlum ev çok güzel oldu lan.
Ev çok güzel duruyor harbiden ha.
Daha pencere mencere de yapacağız.
Bakayım.
Gençler Hasan abinin emeği çok büyük bu evde.
Beğendin mi Hasan abi?
Allah razı olsun.
Abo ben olmasam var ya gençler.
<laughs>
Ö, adam burayı çok güzel böyle saatlerce uğraştı baba.
Tamam artık lavımıza da engel var.
Evet bakayım şöyle bir.
Tamam. Şöyle bir korkulukları yap.
Evet modern mimari kare bir ev.
Hasan abi korkulukları yapıyorum senin için.
Yap kardeşim.
Ve şimdi hadi.
Ama yapmana gerek yok çünkü burada
Bence de ya. Bence de.
Hadi reis
burada ölünce bir şey olmuyor
Şuradan
köye gidelim.
zaten.
lava sadece şöyle düşersin.
Olsun lav açık dursun, eve, eve renk katıyor.
Hadi şu köyü bulun, köyü köyü neredeymiş o?
Tamam köy neredeydi Hasan abi sen hatırlıyorsun.
Hayır oğlum ben hayatta götürmem oraya, kusura bakmayın.
Niye abi
Niye abi?
Hayatta yok oğlum, kesinlikle götürmem.
düştün mü? Düştün mü oraya?
Oraya kadar gitmişim, bulmuşum, iki saat yalvardım gelmediniz yanıma ya.
Tamam gel. Gel ben bulacağım. Rahat ol.
Tamam da baba ev, evsiz zombilere karşı ne yapacaktık?
Tamam beni takip edin. Oo bal kabağı topla baba şunları.
Oğlum kuracaktın yatağı, yatacaktık, kalkacaktık, ne yani?
Ama o zaman gerçekçilik bozulurdu be baba.
Aynen abi gerçekçilik bozulur. Gel.
Ne güzel bir de var ya böyle her yeri örümcek ağlı falan terk edilmiş köydü böyle.
Ben daha iyisini bulacağım şimdi sana abi.
Tamam hadi bul o zaman.
Allah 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 Allah
Yo ben şimdi git deseniz de
Aa buldum.
Allah.
hatırlayamıyorum orayı.
Buldum gel buldum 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 gel.
Hızlı koşmayla geliyoruz.
Ha şuraymış zaten.
Gel.
Bak ya benim köyümü buldular ya.
Geldik reis.
Tüh.
Bura benim köy abi sen bu köyü bulmadın bence.
Ya bunu buldum işte, her yeri örümcek ağı.
Ana evet lan orada köy var.
Ve güzel bir köy benziyor. Sen, sen burayı mı buldun?
Evet. Örümcek ağı her yere baksana.
Karşıya yüzek.
Emrecan bize mesela neler lazım?
Yok la, benim bulduğum başkaydı.
Abi nasıl neler lazım?
Yani şey ne bol bol toplamamız lazım?
Bu arada suda da W W yapabiliyorsun Ümit.
Ha abi işte bilmiyorum ki. Her şeyi toplayın abi.
Daha hızlı yüzüyor.
Ekmek, chest. Ben mesela ekmek topladım, yemek yaptım.
Egemen Kaan'dan öğrendim onu da.
Ümit abi ekmekleri şuradan bak gel. Yani ilk önce evdeki chestlere bak. Bu evlerde bazen chest oluyor.
Oha bunların her bütün evlerde niye öyle şey var lan?
İşte bilmiyorum, ben de ilk defa gördüm. Abi evlere dağılın, yağmalayın evlere. Karpuz var, şunları kes Ümit abi.
Örümcek ağı var.
Bak karpuz var burada, bunları kes gel.
Gece P U B G Mobile'daki gibi evleri <laughs> yapıyoruz.
<laughs> Aynen yağmalıyoruz şu an.
Ok, ok, ok yapmak için neler lazım bize?
Ama onlar zor da abi. Öyle bu ev, bu köy terk edilmiş ev abi.
Aga be yatak var burada Emrecan, boşuna kastın la. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi bir tane mağara bulduk.
Gel abi burası çok geniş bak. Şurada buradan hangi yöne gidelim?
Son olarak da burayı gezeceğiz. Emrecan ne biçim...
Hangi yöne gidelim sizce?
Aa yürüyemiyorum.
Aman aman şey takılma. Hasan abi sence hangi yöne gidelim?
Lan neye
Bak.
Buradan bir demir lazım bize,
takıldım ben?
Abi.
demir. Burada bayağı büyükmüş la.
Oğlum bura ne böyle?
Aynen ha, bildim.
Bu ne? Altın buldum abi.
Köy, köy meydanı gibi.
Hani lan?
Ama kazamıyoruz işte. Demir bulmamız lazım ki bunları kazalım. Biz demir hariç bunları kazamayız.
Demir hangi renk?
Gri. Yok krem rengi.
Abi işte yeri meri kazacağız ya şöyle.
Oğlum hepsi krem rengi gibi lan.
Şuradan bir dur şuraya meşale koyayım.
Dur bekle ya şu ben şuradan.
Azana bizim oyundaki gibi diyorsun.
Ee, aynen yeri.
Aha o diamond bulduk abi, gel gel.
Hani lan?
Ama alamayız tabii diamond'ı. Bak.
Diamond alman için senin demir şeyin lazım.
Aynen.
Yer işareti koy.
Şurada Ümit abi bak şurada görüyor musun?
<laughs> Bakayım.
Lavın üstüne bak, şuraya bak, şuraya.
Göremiyorum. He evet.
Bak.
O kırmızılar ne?
O da redstone abi. Şurada altın. Oo bir tane daha diamond burada. Bizim acil demir bulmamız lazım ya.
İyi de ondan demir niye çıkmıyor?
Aa, hakikaten ha.
Diamond bulmak zor bu arada oyunda ha.
Demir niye çıkmıyor? Ben onu anlamadım.
Ay buldum. Gel Ümit abi demiri göstereyim gel.
Tamam geliyorum.
Bunları keseceğiz. Fırın yapacağız ilk önce. Bak bunları.
Oğlum ben onları hiç ayırt edemezdim la.
Nasıl abi bunlar kolay. üç tane altı dokuz tane demir bulsak yeter tamam.
Şu mu?
Aynen. Bunlar.
İyi de kesmiyor benim balta.
Abi baltayla kesemezsin zaten.
Balta değil, kazma kazma.
Taş kazma.
Aynen.
Evet.
Desene oğlum.
Crafting table kim yapabilir şu an? Var mı tahtınız? Lütfen var deyin.
Evet var üstümüzde.
Heh. Yap bir tane crafting table abi şuraya. Ha demir tamam. Yap sen crafting table.
Dur ya ben direkt sana atayım ya.
Aynen at bana.
Al.
Hasan taş kazar mısın? dokuz tane taş lazım.
Kaç tane odun lazım?
Abi dur, torç yapacağım.
dört tane. dört odun dokuz taş.
Tamam yirmi dokuz tane attım al.
Etrafa torç koyuyorum ben şöyle gözümüzü
Tamam fazla. Ümit abi taş var mı?
Taş ne?
görelim. Gözümüzün önünde.
Şunlar. Bunlar.
Bakıyorum. Kırık kayrak taşı mı?
Aynen.
Tamam onu da attım üç tane.
Kırık taş yok. Kırık kayrak taş değil. Bu değil. Tamam ben fırında yapacağım şimdi. Bak şimdi. Demiri fırına atacağız. Çözelteceğiz. Bak şimdi.
Tamam hangileri demirdi? Şunlar mı?
Ben de onlar dur göstereceğim. altı.
Abi her yere torç koydum ya. Oh gözümüz
Aynen Hasan abi onu yapman iyi oldu.
Bizim bu topladığımız ne şimdi ya?
aydınlandı.
Bunlar ne?
Bak gel.
Yukarılar.
Şimdi buraya fırını koyduk.
Tamam.
Demiri de atıyorum.
Tamam.
Kömürü de atıyorum. Bunlar pişecek. Sana demir kazma yapacağız. Diamond, diamond her şeyi alacağız. Bizim yani dem- <clears throat> Hayır, bunlar demir değil.
Tamam Emrecan, şimdi bunlar demir mi? Oğlum ne demirdi?
Bunlar demir değil. Gel, gel sana yine demir bulalım gel.
Ulan şu yaratıklar ne?
Havada havada uçuyorlar da
Onlar ne arıyor?
Bunlar yaratık mı?
su var herhalde orada.
Ya ahtapot da deniz, bunlar mağara.
Diamond mı?
Ahtapot, ahtapot da.
He? Tiplere bak.
Su var ya orada şelale. Oradan inmişler aşağıya.
Aynen.
Gel Ümit abi gel gel gel.
Neredesin?
Abi ışıl ışıl ettim her yeri.
Ha, demir avı yapalım.
Oh be.
Demiri ayırt etmen için. O bayağı bir geniş bir yer buldum abiler. Lapis bu. Bak demir bu. Gel.
Geliyorum.
Bu değil. Mutfakta. Şunlar.
Şu mu?
Hayır o değil bu. Bak gel.
Bu maviler ne?
Bunlar. Bunlar. Gördün mü? Burada da var.
Şu.
Aynen. Bunlar bak bunlar. Burada da var. Gel Ümit abi şunları gör.
Hmm, tamam.
Demir bu oyunun en önemli şeyi yani. Demirden zırh yapacağız.
Bakıra benziyor ama aslında.
Evet bakıra benziyor. Ne bu?
Aynen, acayip garip.
Ham demir.
Oo, arka tarafı var. Oğlum şurayı da açsana.
Tamam hepimize şimdi demir kazma yapacağız. Çok güzel. Ondan sonra diamond'ımızı alacağız rahat ki. Gel.
Dur ben o zaman.
Oradan da bölümümüzü bitireceğiz.
Aynen öyle. Gel abi kaybetmeyin yeri.
Bir dakika.
Meşalelerimizi
Maçı
alacağız rahat ki. Gel.
Dur ben o zaman.
Oradan da bölümümüzü bitireceğiz.
Aynen öyle. Gel abi kaybetmeyin yeri. Meşaleleri kaybetmeyin.
Bir dakika abi.
Ama diamond o kadar zor bir yerde ki lava düşebiliriz. O da yanabilir.
Olsun işte, ölürsek eve gider bitiririz.
Aynen. Ama diamond alsaydık.
Ölürsem kabrime. Ben size ışık yapıyorum her yere.
Bitirdik mi demirleri Hasan abi?
Vallahi ben ışık yapıyorum. Bakın işte. Şunlar bakır herhalde. O bakır.
Ümit abi gel demirle sana şey craft'ı yapmayı öğreteceğim. Gel geri.
Tamam geliyorum, bekle.
Işınlayayım mı?
Işınla.
Ulan.
Ümit abi.
Zombi.
Heh.
Creeper.
Şunun içinden üç tane olacak.
Ya.
üç tane bak. Al bir tane daha bir, iki, üç, üç.
Beni ışınla beni.
Hasan abi de ışınla.
Acil ışınla beni.
Hasan abi de ışınla da öldürecekler.
Tamam.
Işınla beni.
Heh.
Ah, yemin ediyorum Creeper pat.
Demiri al. Hasan abi alma demiri. Ümit abi çık, al.
Tamam, ne yapacağım şimdi?
üç tane demir al bak. üç tane o demir oldu. Gördün mü? Demir külçesi sağda.
Sağ tık mı yapacağım?
Sağ tık yap, shift'e basarak yap. Üçünü de al.
Tamam.
Aldın mı?
Aldım.
Çubuğun var mı?
Ee, bir tane var.
Al iki tane daha attım. Çubuğun üç tane oldu. Sol tarafta crafting table'a geç.
Tamam dur. Çubuk nerede?
Üstünde sen. Aç crafting table'ı.
Attın mı üstüme? Tamam açtım.
Aynen. En üst üç tane var ya. Oraya koy.
Tamam.
En üst üç tane koy. Sağa, sağa doğru.
Demiri mi?
Evet.
Tamam koydum.
Sonra çubuğu da o ortadan aşağı doğru haç işareti, T işareti yapıyormuş gibi düşün.
Tamam. Tamam. Aldım.
Tamam Hasan abi al, bu da senin demir kılıcın.
Şimdi bununla her şeyi kazabiliyor mu?
Her şeyi kazabiliyorsun. Diamond, diamond her şey.
Vay yavrum vay. Gençler demir kazma ilk bölümden.
Ve bu kırılmıyor. Hadi bakalım. Şimdi Diamond bence ben alayım abi.
Neredeydi?
Siz almayın ölürüz.
O biraz böyle
Tam biz seni izleyelim. Neredeydi?
Gel gel buradaydı gel.
yukarıda bir yerdeydi.
Burada burada.
Allah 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 Allah.
Bunu nasıl al alırsak Diamond'a gidelim.
Şu karşıda.
Ümit abi alsın. İlk şeyi olsun. Altın da kazın.
Alırız.
Altın da çok önemli. Dur ben sana yol yapacağım Ümit abi dur.
Bak şu altın herhalde işte.
Gitme.
Gold.
Altını al. Aynen o altın abi. O çok önemli. Al onu da.
Güzel.
Oh. Oğlum lavın burada bir tane vardı. Nereye gitti o?
Tamam lavı kapatıyorum ben. Heh. Tamam.
Vay adam lavı kapatıyor ya.
Haydi bakalım. Hayırlı olsun.
İlk demir oyunun ilk, ilk diamond'ı.
Dur ama burası çok
Vay yavrum elmaslar gelişimini yaptı diyor chatte.
Gelişim yapıldı elmaslar.
çok
Vay ama buradan
Oğlum bura ne
karanlık olmuş burası.
iki tane daha lazım.
kadar karanlık.
Benim
Heh.
Dur dur ben koyacağım, bekle.
meşale bitti.
Heh.
Aa Emrecan bir daha.
Nerede?
Aha. Al bu da sana.
Uy çok iyi. Çok iyi ver. Bir, üç tane lazım bir tane kazma yapmamız için.
Kaz hadi kaz.
Üç tane. Uy sana geldi.
Hadi bakayım.
Tamam bir tane daha lazım Ümit abi sen. Bir tane daha bulsak. Vardı aslında. Neredeydi o?
Oğlum burada vardır belki.
Yok abi o kadar çok olmaz. Gel gel.
Dip dip olmaz mı diyorsun?
Ölme. Bir tane daha bulup sana demir ka- al, diamond kazma yapsak efsane olur ilk bölümden. İmkansızı başaracağız. Gel. Neredeydi ya?
Biz yaptık onu. Yapacak bir şey yok.
Yaptın mı abi ilk bölümden diamond kazma?
Evet.
Yemin et.
Vallahi.
İlk bölümden.
<laughs> Evet.
Emrecan sen bu oyunu dokuz yıldır oynamıyorsun.
Yalan.
Millet dokuz yıldır neler yapmıştır.
Gerçi harbiden ya.
<laughs>
O Creeper geliyor. Kaçın oğlum.
Diamond nasıl bulacağız ki biz bir tane daha?
Ümidi kaç.
At.
Dur Hasan abi itme beni.
Gelmeyin. Hasan bitti. Hasan abi itme düşecek.
Dur Hasan abi.
<laughs>
Ödüm kopuyor. Emrecan dur atıyorum.
At.
Al.
Nerede oğlum Diamond diye yok. Ben görmüyorum. Altını görüyorum sadece.
Attım.
İki tane altın var yukarıda.
Heh. Abi Hasan abi sen aldın. Senin atman lazım bana şimdi.
Neyi aldım ben?
Blokları aldın.
Hangi blokları?
Tahta.
Abi ben sana atmışım yanlışlıkla.
Nasıl atıyorum?
Shift'ten hepsine bak, sol tık yap.
Ne?
Shift sol tık.
Al. Allahu Ekber!
Abi atmadın da
Allah!
Allahu Ekber!
blokları da atmadın.
Hasan abi!
Blokları da atmadın. Blokumuz yok, ne yapacağız?
Attım lan, shift, shift yaptım, bastım.
Abi öldün mü?
Abi aşağı gitti ya. Öldü.
Düştüm.
Ümit abi gel şuraya atla.
Kaydırdınız beni.
Ümit abi gel.
Dur Emcan dur.
Beni ışınlasana. Işınla bizi Scotty.
Bekle Emcan, yanına mı atlayayım?
Aynen.
Hop!
Tamam. Dur.
Hasan abi dur!
Aha. Ben bir şey yapmıyorum oğlum.
Dur ölmem. Oha aşağıda iki diamond daha var.
Kıpırdamıyorum.
Şuraya bak.
Hani?
Aynen ben gördüm. Ben direkt atlıyorum aşağı o zaman.
<laughs> Hayır abi.
Dur Hasan abi.
Ümit abi git o diamond'ı al.
Aşağıya su yap Emrecan, atlayak buradan işte.
Gördüm.
Nasıl ineceğiz oğlum buradan?
Onlar benim.
Adamlar diamond görünce çıldırdı la.
Ya.
Direkt atla. <laughs> Ulan direkt atladı
Öldü mü?
Öldü.
aşağıya.
Onlar benim. Oha şurada iki tane daha var. Şaka mı bu lan?
Oğlum Allah Emrecan!
Aman ölmeyin. Sakın ölmeyin, kayboluruz buradan.
Yeniden canlan dedim, çek beni.
<laughs> Dur nereye?
Ya nasıl düştüm ya?
Ha bloğumuzu kaybettin Hasan. Bloğumuz yok diye bu acılar çek. Gel abi.
Lan blok. Sen ne blok istiyorsun?
Gel. Benim yanıma gelin.
Var bende.
Gel yanıma. Beni takip edin.
Dur neredesin sen?
Sağlıklı iniş için beni takip edin.
Tamam.
Buradan da ölmeyiz herhalde. Heh.
Aha. Ee, hayır kim ittirdi beni ya?
Diamond, diamond, diamond. Diamond, diamond, diamond.
Aha ölmedim.
Abi Emrecan ayarladı ya yolu. O burada zombi var Emrecan.
Aldım. Ona vurun abi bir tane.
Dur ben torç yapmam lazım.
Emrecan nasıl alıyor hemen diamondları?
Ümit abi kaç diamond'ın var? Aa!
<laughs> Ekmek yiyin ekmek.
Ümit abi kaç diamond'ın var? Ümit abi kaç diamond'ın var?
Bakıyorum Emrecan'cığım. İki.
Benim de üç.
Al şunu da bir tane vereyim, kazma yap kendine. Al şunu. Al şu diamond'ı. Hepimiz ölüyoruz.
Aldım.
Gelin ölün hepiniz.
Tamam.
Sana evde diamond kazma yap.
Hasan abi bay bay.
Konuşuruz Ümidi.
Ümit abi şimdi sana gösterdim.
Yeniden canlan dedik. Oh be evimiz güzel evimiz.
Demir gibi diamond kaz. Gel buraya. Gel abi de, de, buraya aç crafting table'ı.
Geldim abim.
Çubuğun var değil mi?
Tamam da abicim biz de kılıç yapalım daha iyi.
Tam kılıç yap o zaman. Ben de hatta bir tane yapabiliyorum.
Diamond kılıç yapmayalım mı?
Ben yapıyorum kendim. Kaç tane var senin?
Şimdi hangisi daha önemli? Kazma mı kılıç mı?
Kılıcı ben yapıyorum. Sen kazma yap. Kılıcı ben yapıyorum.
Tamam yine aynı şekil mi yapacağım?
Aynen.
bir, iki, üç.
Kılıcı da sen yaptılar hatta dur.
Bir tane çubuk eksik.
Bende de çubuk eksik. Hasan çubuk var mı?
Nasıl yapıyoruz çubuğu?
Tahta lazım.
Çubuk ne lan?
Tahtayı ver bana, yapayım bir sürü.
Abi ben neyim var neyim yoksa atayım ben.
Chest'te var.
Siz oradan bakın ben.
Tamam var burada, ben yapıyorum çubuk. Dur Ümit abi.
Tamam çubuk yap, chest'te var.
Abi ben her şeyimi attım şeyin içine. Aldığım her şeyi.
Aynen ben de atacağım. Chest'te.
Al Ümit abi.
Lan yer kalmadı.
Tamam.
Diamond da attım Ümit abi sana. Kılıcı da yapacaksın.
Tamam.
O chest'ten bir tane daha yapsanıza ya. Doldu o.
Dur onu büyüteyim ben hatta. Size bir chest yapayım şöyle ya.
Evet şimdi diamondlarımızı koyduk. Hop hop hop.
Ee, Ümidi elmas balta yapıyor. Kazma.
Abi yeni chest'imiz de şurası.
Çubuklarımızı da koyduk.
Dur şunu kıralım.
Ve elmas balta hayırlı olsun.
Bir de elmas kılıç yap abi.
İki tane yetiyor mu?
Yetiyor iki tane.
Tamam nasıl yapacağım?
O çubuk koyduğun en üst ortaya, bir de orta ortaya.
Tam en üst ortaya ve orta ortaya.
Diamond altına da bir tane çubuk.
Altına da bir tane çubuk.
Hadi onu bize ver bari.
Oy!
Bir tanesini bize ver abi sen de.
Hasan abi bak bak.
Kazma veya çubuğu bize ver abi.
Vay.
Kazma veya çubuğu bize ver.
Yakışır.
Oh!
Oha.
Kazma veya çubuğu bize ver abi.
Oh! <laughs> Kaçma.
Kazma veya çubuğu bana ver. Bir tanesini ver.
Ben kime vereyim?
Kazmayı bana ver.
Kafana altın atarım ha.
Gençler, Hasan abime hediye elmas kılıç.
Ya abi.
Aha bana niye vuruyorsun lan düdük? Bak.
Emrecan'a Emrecan'a da hediye a şey elmas kazma.
E sende bir şey kalmadı abi.
Olsun o sizin olsun onlar.
Al Hasan, ikisini de ben aldım ya da.
Hayır ya, birini Hasan abiye ver.
Al kılıç senin olsun abi.
Allah Allah. Gençler görmüş olduğunuz gibi ilk bölüm evimizi yaptık.
Bak.
Oha la.
Ee, çılgın bir tane köy bulduk. Mağaraya gittik. Elmaslar bulduk.
Uyuyalım öyle bitirelim.
Elmas kazma ve elmas kılıç falan yaptık. Gelecek bölüm neler yapalım? Yorumlarınıza bol bol yazın bakalım. Halı saha falan böyle e, neler olsun. Evimizi mi devam büyütelim? Yorumlarınızı bol bol bekliyoruz. At falan mı bulalım? Hepsini yardıracağız. Beyler ellerinize sağlık.
Eyvallah abi.
Ben fikir vereyim mi?
Ver abi.
Bence evin etrafına küçük bir <laughs> yok, evin etrafına küçük bir çiftlik yapalım abi.
Bir daha çekmeyin.
Koyundu, attı, inekti bir şeyler koyalım bence.
Aa mantıklı.
<laughs> Aynen hepsi olabilir.
Köpek evcilleştirelim. At falan şey yapalım, böyle gezelim
Mantıklı.
Yorumlara yardırın gençler.
falan.
Neler yapalım? Hasan abiyle Emrecan Kanara pusuda onlara ya da çok güzel oyunlar çektik. Buraya bir...
Akşam oluyor.
Yani renk simülatörü Minecraft'a taşıyalım. <laughs>
<laughs> Aynen. Buraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.
Sevgiyle kalın.
Pişt.